Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz diyorum. Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Gecikmeli de olsa 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü bu Ihlamur Teras'ta bir sabahleyin kahvaltıyla hep beraber geçirdik. Tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasın diyorum. Basın ülkemizin vatandaşlara haber ulaştırmada en ücra köşesinden sıcağında, soğuğunda, en zor şartlarında, savaşta, zor bir çalışma ortamı içerisinde bilgi edinme hakkına sahip olmasını sağlayan siz emekçi kardeşlerimize bu zorluklar içerisinde görev yaptığınız için tekrar 10 Ocak basın gününüzü tebrik ediyorum. Ve sizler demokrasinin vazgeçilmez unsuru olan basın mensupları olarak tarafsız, bağımsız, yansız ve her türlü olumsuzluklardan uzak ülkemizin demokrasinin gelişmesi adına makul ve mantıklı bir çalışma ortamı içerisinde olduğunuzu da biliyoruz. Bu şekilde de tekrar 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüzü tebrik ediyorum. Bu dün itibariyle ülkemizin kuzeyinde meydana gelen terör hadisesinde de bu terör eylemlerini yapanları lanetliyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı olan kardeşlerimize de acil şifalar diliyoruz. Artık bir şekliyle ülkemizin bağımsızlığına kadar gidecek bu tür menfur saldırılarında bitmesini istiyoruz. Devletimizin her türlü yanında olduğumuzu, bu uğurda yapılması gereken ne varsa her şeyi Milliyetçi Hareket Partisi'nin mensupları ve belediye başkanı, ilçe başkanı olarak, temsilciler olarak devletimizin yanında olduğumuzu bildirir. Bu tür saldırılar nereden gelirse gelsin, hangi yönden gelirse gelsin o saldırıların lanetlendiğini de bu vesileyle belirtmek istiyorum. Ülkemizin birliği, bütünlüğü, bağımsızlığı her şeyin önünde. Bir tane Türkiye var.
Bu Türkiye hepimizin yurdu. Aslında bu terör örgütlerinin bu yurdun parçalanmasını isteyen bu örgütleri maşa olarak kullananları da buradan lanetliyoruz. Onları da inşallah Cenab-ı Hak bu emellerine erdirmeyecek. Bu aziz Türk milleti binlerce yıllık devlet geleneğiyle bu olumsuzlukları da ortadan kaldıracağından zerre kadar da şüphemiz yoktur. Teşekkür ederim.
Başkanım, 3 dönem 15 senedir Yenice Belediye Başkanısınız. 4. dönemde adaylığınız hemen hemen kesinleşti sayılır. Yenice Belediye tarihinde eğer 4. dönemde koltuğunuzu korursanız Yenice Belediye tarihinde 4 dönem ve yani 20 senedir belediye başkanlığı yapan var mı?
Erol Yirmibeş abi ihtilalde 1,5 sene falan bir ara var. Ondan sonra 89'dan itibaren 3 dönemde kendileri yaptılar. O aradaki boşlukla beraber 4 defa seçilen Erol Yirmibeş abi var.
Eğer seçilirseniz Yenice tarihinde bir ikinci olacaksınız.
Nasip diyelim, Cenab-ı Hak nasip ederse niye olmasın diyelim. Bizim gayretimiz var, çabamız var. İnsanlarla 7/24 diyalog halindeyiz. Onlarla istişare halindeyiz. Küçükler abi diyor, dede diyor, büyüklerimiz abisinin diyor, evladım diyor. Onlarla artık 1978 yılından bu tarafa belediyede memur olarak görev yapmış ve ondan sonra 2009'dan beri de belediye başkanı olarak görev yapmış bir kişi olarak herkes bizi biliyor, biz onları biliyoruz. Yani daha farklı bir ifade kullanırsak neredeyse bakışlarımızdan birbirimize ne dediğimizi anlayacak kadar Yenice ile içli dışlı beraber hemhal olmuş bir pozisyonumuz var. İmkanlarımızın ölçüsünde, şartların oluştuğu ölçüde sorunları giderme adına ehliyetli ve liyakatlı ekibimizle yemeden, yedirmeden, içmeden, içirmeden herhangi bir anormalliğe karışmamış, dürüst, namuslu, hiçbir olumsuzluğu ortaya koyulamayacak kadar ak ve pak olan bir yönetim anlayışıyla inşallah önümüzdeki hafta genel merkezimiz tarafından açıklanacak olan aday noktasındaki sonuç geldiğinde ilçe başkanımız, il başkanımız tarafından bize tebliğ edildiğinde hazırlıklarımız tamam. Zaten hep arazideyiz, hep halkın içindeyiz, hep halkla beraberiz. Ondan sonra da siyasi çalışmalarımızı bir şekliyle lanse edip araziye, sokağa çıkacağız inşallah.
Başkanım, şu an içinde bulunduğumuz mekan Ihlamur Teras, geride bırakmaya hazırlandığınız dönemde Yenice Belediyesi'nin en popüler, en prestijli yatırımlarından bir tanesi. Yeni dönemde, önümüzdeki dördüncü döneminizde benzer bir projeniz var mı? Bir sorum. Diğer bir sorum da AK Parti adayıyla ilgili bir öngörünüz var mı başkanım?
Sondan başlayayım. AK Parti kurumsal geleneği olan, 20 küsür yıldır iktidarda olan bir partimiz. O benim de daha önce kurucu ilçe başkanlığı yaptığımız partimiz. Kendi şartları içerisinde adayını belirler. O tamamen bizim dışımızda. Onların kimi gösterirsek kendilerine göre en iyi adayla çıkacaklardır. Biz onunla ilgilenmiyoruz. Zaten o tarafında yokuz işin. Hizmet noktasına gelince bizim bu projeyi yaptığımız yıllardaki ülkenin ekonomik durumuyla gelinen noktanın aynı olmadığını herkes biliyor. Herkesin malumu. Şimdi o günkü şartlarda yapılan bu projenin şu andaki maliyetiyle Yenice Belediyesi 5 yıllık bütçesini hiçbir yere kullanmasa, tamamını koysa kenara, 5 yıllık bütçeyi üst üste koyup da burayı yapmaya kalksa yapamaz. Yani şu anda gelinen nokta bu. Herkes biliyor, malum. Ancak malumunuz olduğu üzere burada bir polemiklerle de ortaya atılan doğalgaz gelme hadisesi var. Doğalgazın mahallelerde üst yapısını tamamen biz yapacağımızı taahhüt etmiş durumdayız. Meydana getirdiği tahribatların ortadan kaldırılması, yani yaşam şartlarının, hayat standartlarının doğalgaz gelmeden önceki konuma getirilmesi çok büyük maliyetler gerektiriyor. Yani biraz tabii önümüzdeki 5 yılda maliyetlerin ne olacağını bilmememize rağmen yaklaşık belki 100 milyonluk bir yatırım ancak doğalgazın ortaya çıkardığı tahribatı tekrar eski hale getirebilecek. Yani önümüzdeki dönem Yenice Belediyesi'nin herhangi bir büyük yatırım yapacak ne bütçesi var, ne takatı var, ne gücü var. Kaldı ki 2024 yılı için tasarruf tedbirleri kapsamında yeni bir yatırım yapılmayacak diye Cumhurbaşkanlığımız tarafından gönderilen genelgemiz de var. Yani artık devletin uygulamış olduğu ekonomik tedbirler otomatik olarak bizlere de yansıyor ve Yenice Belediyesi'nin geliri olarak İller Bankası'ndan gelen ödeneği, bir de sudan aldığımız gelirin dışında hiçbir geliri olmayan bir belediye. Biz elimizden geldiği kadar karınca kararınca yaptığımız bir işi iki kere yapmayarak, bir defa yaptığımızı hep geride bırakarak, bir ileri bir ileri bakarak bu konuma getirdik.
Yani tabiri caizse tekeden süt çıkarmış ifadesi tam bize uyuyor. Bulduğumuz her noktada belediyemizin halka hizmet götürmesine yararlı ve gerekli olabilecek ne bulursak, çakıldır, taştır, hurda demirdir, şudur budur, onları değerlendirerek dahi işlemlerimizi yapıyoruz. En son kahvaltıdayken devlet su işlerinin şantiye şefi aradı. Bir stoğ taş koymuşlar. Aslında konuşmuştuk da o taşları biz kullanacağız, oradan almayın dedi. Taşı bile taş ocağından değil, böyle ufak tefek bulduğumuz yerlerden kendi imkanlarımızla, bireysel ve ikili ilişkilerle almak kaydıyla hizmetlerimizi götürmeye çalışıyoruz. Hani 2024-2029 yılı dönemindeki bu 5 yılda Allah nasip eder, halkımız da bize teveccüh ederse inşallah öyle olacak Allah'ın izniyle. Biz Yenice'yi daha yaşanabilir, daha modern bir standarda getirecek doğal gazın bir an evvel gelmesiyle alakalı Kargaz'la çok iyi ilişkilerimiz var. Sürekli şey yapıyoruz. Önümüzdeki bu yıl için önümüzdeki Nisan ayından itibaren yaklaşık 25 kilometrelik bir protokol imzalanacak. 25 kilometrelik kısımda yaklaşık İsmet Paşa'yı bitiriyor, İsmet Paşa Mahallesi'ni ve İsmet Paşa Mahallesi'nde meydana gelecek bu tahribatı bir yıl sonra gidermek demek, yani bütçenin tamamına yakınının oralara gitmesi anlamına geliyor. Daha açık ifadeyle hiç kimse böyle bekara hanım boşamak kolaydır gibi bilmeden afaki söylemlerle işte şunu yapacağım bunu yapacağım gibi desteksiz atmaya gerek yok. Yenice Belediyesi'nin geliri belli. Muhasebeci kardeşimiz burada. Gideri belli. Gelir ve gider dengesini koyduğumuz zaman başarı olacak tek kriter doğalgazın açmış olduğu tahribatı ortadan kaldırarak halkın doğalgaza kavuşmasını, temiz bir enerjiye kavuşmasını sağlamak ve sonuç itibariyle de oluşacak tabii bu arada da küçük küçük yatırımlar da yapılabilir. Mesela bir köpek barınağının temelini atacağım önümüzdeki günlerde, projesini şey yaptım. Bir köpeklerin bu ara çok büyük ülkenin her tarafında sıkıntı doğuracak bir konumda olduğunu devletimiz el atıyor neredeyse. Devletin bile çaresiz kaldığı bir konumda bir hayvan barınağı, yani köpekler için bir barınak yaparak en önceliğimiz o noktada bir çalışma yapacağız inşallah.
Başkanım, bu doğalgaz tahribatının vermiş olduğu, şehre vermiş olduğu sıkıntıyla ilgili size destek sözü verilmişti. Bu doğalgaz çalışmaları başlarken. Bu destek sözleri yerine geliyor mu?
Şimdi doğalgaz çalışmalarının başladığı noktadan bu tarafa herhangi bir destek talebimiz de olmadı. Bize destek de gelmedi. Ancak o konuyu ben o günkü şartlarda ne konuşulduğunu izah etmeye çalışayım. Biz gücümüzün bu doğalgazın yapmış olduğu tahribatı karşılayamayacağını belirterek meclisten bunun karşılanması şartıyla diye bir karar çıkardık. Kargaz da bize dedi ki ya doğalgaz alırsınız, aldığınız an tahribatı tamamını biz yapacağız diye bize meclisten taahhüt edeceksiniz, yoksa doğalgaza başlamıyoruz dediler. Şimdi bizim her ne kadar bir şekliyle bunu yapamayacak konumda olmamız olsa bile Yenice'nin doğalgaza kavuşması her şeyin önünde olduğu için kararımızı değiştirdik. O arada da daha önceki il başkanı İsmail Altınöz, daha önceki vekiller Cumhur Ünal, Niyazi Güneş ve bizim belediye başkanımız Rafet Başkanımız ve il başkanımız Adem Karbey ile birlikte bir toplantı yaptık. O toplantıda bize bir miktar yardım yapabileceklerini söylediler. Şimdi o gün söylenen söz uçtu, yazılı bir şey olmayınca hiçbir şeyin olmadığını düşünüyorum. Ancak her ne kadar olumsuzluklar olsa bile, ne kadar güç olmasa bile biz, bizim ekip, bizim kadromuz, benim başkanlığımdaki ekibimiz doğalgaz tahribatını şartlar ne olursa olsun bir şekliyle ortadan kaldıracağımızı da buradan eski haline getireceğimizi vaat ediyoruz. Buradan da sözümüz olsun.
Başkanım, Yenice'nin merkezinde olan ve en büyük yapısı halinde bulunan Altınkaya İş Merkezi. Görsel açıdan gerçekten çok kötü.
Başladım.
Oranın tamamen dış cephesinin daha bir görsel güzellik çalışması.
Başladım. Şu anda ekiplerimiz başka bir acil işimiz çıktı. Belki Şubat sonuna kadar bir sıranın vatandaşlarımız tarafından malzemesi temin ediliyor. Biz de işçiliğini yapıyoruz. Biliyorsunuz öncelikle deprem bölgesi olan bu bölgeye, hatta birinci derecede deprem bölgesi, Eski Pazar'ın Söğütlü Çeşme'nin oradan geçiyor fay hattı. Binaların görselinden öteye bir şekliyle de sağlam olması lazım. Depreme dayanıklı olması lazım. Şimdi bu bina yapılalı aşağı yukarı 30 sene falan oluyor. 30 senelik sürede kar, yağmur, çamur, güneş derken bir deformasyonlar da oluşmuş. Binanın hem beton kısmında hem içindeki demir kısmında korozyonlar ortaya çıkmış.
Hem yapacağımız bu görselliğin ortaya çıkmasını sağlarken aynı zamanda da bundan sonra artık hiçbir şekilde deformasyona uğramayacak şekilde bir proje oluşturmamız gerekiyordu. Onun için de hem korunaklı hem de görseli olacak şekilde kenardan başladık. Vatandaşlarımız malzemesini aldığı süre içerisinde işçiliğini biz yapıyoruz. Biliyorsunuz malzeme 1, işçilik 3 gibi geçiyor şu anda, hele hele ahşapsa bu. Avantaj oluyor vatandaşımız için de. Daha ucuz maliyetlerle kaplayabiliyorlar. Belki Şubat ayı sonunda en alttaki bir sıranın görselliğini de sosyal medyadan da geldiğinizde burada da görebileceksiniz inşallah.
Peki binanın depreme dayanıklılık testi yapıldı mı acaba?
Ben o konuda yorum yapmayayım çünkü teknik bir konu bu. Birisi gelip uzman birisi inceleyip de dayanır veya dayanmaz noktasını söylemediği süre içerisinde sadece susmak gerekiyor.
Başkanım, az önce Yenice Belediyesi'nin mali yapısına söz ederken bütçesinin geliri büyük yatırımlar yapmaya çok uygun olmadığını ifade ettiniz.
Evet.
Biz özellikle AK Parti'nin aday adaylarıyla sohbet ederken, söyleşi yaparken büyük projelerden söz ettiler. Yani işte Yenice'yi büyüteceklerini, 5 yılda 5000 dolayında bir istihdam olacağını, yeni bir vesaire vesaire. Daha iyi anlaşılsın diye söylüyorum. Yenice Belediyesi'nin bütçesi yeni yatırım yapmaya gerçekten uygun değil mi?
Şimdi ben Türkiye'nin herhangi bir yerinde 5000 kişilik yatırım yapacak bir belediyeyi büyükşehir belediyeleri de dahil görmüyorum. Demek ki arkadaşlarım uçuyorlar. Ben ayağım yere basarak hareket etmek isterim. Yenice Belediyesi yatırım yapıp da istihdamı sağlayacak küçük küçük bu tip yerler yapar ki burada da 50-60-70 kişi çalışıyor. Yenice'nin 5000 kişi istihdam edecek bir yatırımı yapacak bir baba yiğit varsa adaylığımdan feragat ediyorum. Şu anda ona bırakıyorum. Yenice'nin menfaati adına. Projeyi getirsin, koysun ve 5000 kişi istihdam edecek projeyi ben bir göreyim. Bak, basının huzurunda feragat ediyorum. 5000 kişiyi iş sağlayacak bir projeyi kaynağıyla beraber, projesiyle beraber koysun. Seçime dahi girmeyeceğim. Bu kadar açık ve net.
Başkanım, Ihlamur Teras'la birlikte Yenice'nin de turizm açısından yükselişe geçti o günden bugüne. Buradan da az önce sohbette de konuşmuştuk. Ihlamur Teras'tan Keltepe Kayak Merkezi'ne bir yol var zannedersem çok eskilerden. Bu tabii bir devlet yatırımı, yani belediyenin yapacağı bir yatırım değil. Bununla ilgili herhangi bir gelişme olabilir mi veya ne durumdadır? Yani Yenice'nin turizmini, Keltepe'nin turizmini çok daha yukarılara çekecek bir yol.
Bu herhangi bir girişim var mıdır bu konuda?
Şimdi arkadaşlar, Keltepe Kayak Merkezi ve Yenice Ormanları zaten bitişik. Yenice Ormanları Türkiye'de sayılı ormanlar. Türkiye'nin %86'sı orman olan tek ilçesi, birinci ilçesi. Karabük en büyük orman bölgesi. Devletin bakış açısı önemli. Devletin imkanları önemli. Şimdi ülkede ekonomi ne kadar iyiyse hizmetler o kadar iyiye gider. Turizm Bakanlığı'nın bu konularda yatırım yapabilecek bir konumu olmadığını net söyleyebiliriz. Çünkü yol işi bu. Orman işletmesinin kanalize edilerek, orman işletmesine talimatlar verdirilerek ki Şeker Kanyonu'nda tahrip olan, selde tahrip olan yolun bile şu anda oradan yapılmayıp alternatif bir yolun yapıldığı, tamamen maliyet hesaplarının yapıldığı bir konumda ve durumda bu yolu devletin imkanlarıyla, eğer devlet kararlılık gösterirse, devletimizin imkanlarının yeterli veya yeterli olmadığı kendileri takdir edeceklerdir. Planlamayı kendileri yapacaklardır. Bu yol birkaç kilometresi, belki 5-10 kilometresi son 2 yılda meydana gelen selde tahrip oldu. Orman envalinin orman yolu olma özelliğini bile yitirmiş bu konumdayken daha yeniden bir projelendirip Keltepe Kayak Merkezi'ne kadar 30 metrelik bir yol yapılabilir. Asfalt olsun mu? Olmayabilir asfalt. Ancak bunun daha böyle stabilizesinin ve altyapısının düzgün yapılarak her şartlarda, karda, kışta oraya ulaşım sağlanacak bir duruma getirilebilir. Ancak buna kaymakamımızdan başlayarak Sayın Valimiz, bakanlıklarımız, milletvekillerimiz. Şimdi hamasete gerek yok. Yapacağım dediğinden yapacaksın. Bir konu tutarsın bir yerinden, tuttuğun zaman o iş biter. Ama söylem, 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 söylem uzuyor yani, böyle uzayıp uzayıp gidiyor. Şimdi devletimiz oradaki bir göçen yeri yapmayı alternatif yola getirmişse artık bu projeye nasıl bakar? Onu da önümüzdeki günlerde Turizm Bakanlığı veya Çevre Şehircilik, hangi bakanlığın ki bana göre orman yapması gerekiyor. Bu yolla alakalı sizin bu sorunuz üzerine bir girişimde bulunarak sonucu da alır, kamuoyuyla paylaşırız inşallah.
Sayın Başkanım, bize de siyaset zordur. Cumhur İttifakı son seçimlere hep beraber giriyor ve bu seçimlerde Karabük'le ittifak yapmadı. Bu ittifak yapmaması da zor olan siyasetin yenicesinde ittifak olmamış bir belediye seçimi ittifak partileri, Cumhur İttifakı partileri arasındaki partiler arasında bir sıkıntı yaratır mı? Siz bu ittifak olmamasına nasıl bakıyorsunuz?
İttifak olmaması genel merkezimizin takdiridir. Başımızın üzerinde yeri var. Biz gerginlikten, kavgadan, kargaşadan, şundan bundan her şeyden arınmış, sadece hizmetine odaklanmış, hiçbir olumsuzluğu ortaya koymadan kendi arkadaşlarımızla, bize destek veren kardeşlerimizle, ülkü ocaklarıyla, partimizin teşkilatlarıyla hep sükuneti ve sağduyu sağlayan taraf biz olacağız. Çünkü onlar genç, biraz heyecanlı olabilirler. Bizim uzun yıllar tecrübemiz var. Biz AK Parti'nin kurucu ilçe başkanıyız. Onlarla bu konuyla ilgili bir tartışmaya, bir sürtüşmeye girmeden kendi işimize bakacağız inşallah.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.